Çanakkale içinde bir uzun selvi, Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli, of gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli, of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde aynalı çarşı, Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı, of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı, of gençliğim eyvah. Çanakkale içinde vurdular beni, Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni, of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni, Of, gençliğim eyvah.
Seferberlik. Eli silah tutanların gidişiydi bu. Rediflerin, vayanam kurasının. Çalgıların da insanlar gibi zort zort edeni var, zom zom gideni var. Uyandım davulun bağnazlığına, davulun trampetin, gerilmiş derilerin muştusuna. Seferberlikti bu, karşı durulmaz. Bir sesim vardı benim, bin sesim olsa ne olacak? Çocukların sesiyle adam vurulmaz. Kim getirdi bu savaşı ekmeğin beyazlığına? Şimdilerdeki gibi anımsarım. İkiz bebeklere benzerdi ekmekler. Püren çalısında pişer, püren balı gibi kokardı. Biz oldum olası ekmekle doyarız da. Çocukluğum geldi aklıma. Hep savaşlardan mı kaldı bu yoksulluk? Seferberlik derlerdi, ben de bulundum içinde. Pelit ekmek ağacı, harnup pekmez ağacı, bal ağacıydı bizim güneyde. Çocuklar ya çok azdı, ya çok ağlamazdı. Ya da ağlamaya vakit kalmazdı. Hastalık lekeli humma, ilaç kına kınaydı. Gitsin. Gitsin de gelmesin. Çocukluğum geliyor aklıma.